Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu zamana kadar hep size GTA 5 oyunları çekiyorduk. Artık mobil oyunlarda yükleyeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Ahmet Mete bir şey demek ister misin?
Evet. Arkadaşlar telefondan oynadığımızı sanıyorsunuz ama hayır. Yani telefonu bilgisayara bağladık. Sesinde.
Evet. Aslında oyunumuzu telefondan oynuyoruz. Sadece görüntümüzü biz bilgisayara aktardık. Şu anda Dacia Duster'ın mobil oyununu sizlerle oynayacağız. Biz sarı rengi seçtik ama oyunda farklı renkleri de tabii ki siz seçebilirsiniz. Buyurun oyunumuza başlayalım. Arabamızın içi bu. Gayet gerçekçi bir şekilde olmuş.
Çok güzel olmuş ha.
Değil mi? Evet. Şurada NOS butonu var. Buna basınca
Nitro çalışıyor baba. Bak şurada
hızlanıyor. Evet.
şey var ya. Allah kaza yaptım. Baba böyle çok kötü gözükmüyor mu?
Değiştireceğim şimdi görüntü şeklini.
Baba ne yapıyorsun?
Kaza yapmadan bir ekranı ayarlasaydım.
Allah!
Aa, gidiyor.
Havanın kontrolü çıktı ya.
Gerçekten zor yani buradan yönetmek yani. GTA oynamaya benzemiyormuş bu.
Yani GTA benzemiyor da yani tam benzerdi. O da insan arabadan o inme olsa tam benzer yani.
Evet.
Bir de evimiz olsa tam olur.
Şu rampadan uçalım Ahmet Mete.
Olur. Bas bas bas.
Hadi gidiyoruz. Evet.
Baba bak şurada bir şey daha var fan.
Şuradan bir geri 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 gidelim. Nerede oğlum?
İleriye git.
Aa.
Aa bak şurada otopark var.
Tamam. O otoparka çıkalım hemen.
Dur ben biliyorum. Bak şurada. Gel. Dön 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 dön. Dön babacığım.
Dönüyorum oğlum. Hemen.
Oradan git.
İleride solda değil mi?
Bak şurada bir köprü var. Oradan geçebilirsin diyecektim. O da öbür buna benzeyen yok. Öbür dön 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 dön.
Hayır oğlum, şuradan çıkabileceğiz işte bak. Gördün mü?
Aa bak bak.
Evet.
Aa. Baba orada bir lampa var la. İster misin Osman? O bu otoparkın üstünde. Hem bir de araba var, onu itekleriz önce. Ne dersin?
Harika olur bence. Ama önce şu otoparka bir çıkayım ben.
Önce çok kat çıkmamız lazım. Arkadaşlar bir şey, başka oyunlarımızı oynamak isterseniz söyleyin. Oynayalım.
Yorumlarda belirtin değil mi? Hangi oyunu oynamamızı istiyorsanız yorumlarda belirtin.
GTA 5 mi ne?
Evet.
Öyle bir oyun.
Bu zamana kadar hep GTA 5 oynuyorduk Ahmet Mete ile beraber ama ben tek başıma genelde mobil oyunlar oynuyordum.
Evet. Evet.
Görüntülü olmasını mı istiyorsunuz yoksa bizim olmamamızı mı istiyorsunuz onu da belirtin.
Ben bayağı kaza yapıyorum bu arada.
Baba sen bu oyunu unutmuşsun ya. Tam.
Ahmet Meteciğim, telefon elimde ya, monitöre bakaraktan bayağı bir zorlanıyorum. Bu sefer telefona bakmak istiyorum. Karşıdaki kamera da bizi görmeyecek. Yani ikisini idare etmek gerçekten zormuş.
Tamam baba, ben anladım ben oyunuzu. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Kanalımızı da abone olmayı unutmayın.
Olmuyorlar Ahmet Mete. Hep biz diyoruz ama olmuyorlar.
Ha olun arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Ne yaptık baba? Ay baba sen çok komiksin. <laughs> Baba!
Sen daha komiksin oğlum. Allah, ufak bir kazadan araba durduk yere taklatıyor.
Allah'ım bak, ufak ufak kasadan nasıl araba dönebilir?
Muhtemelen şimdi bunun en üst katına çıkacağız ya biz.
Hı?
En üst katında arabanın uçma yeri olacak.
Evet, önce arabayı tekleyelim, sonra da biz atlarız. Olur mu?
Oradan ben uçacağım Ahmet Mete.
Arabayı teklesek önce.
Göreceksin. Nasıl arabayı itekleyeceğiz?
Ön arkasına git, sonra oradan gasa bas git.
Ama arabadan inemiyoruz ki. Ha, başka arabayı mı itekleyelim?
Evet.
Başka araba var mı ki?
Var. Lampanın yanında.
Öyle mi?
Evet. Aa, o lampa değil, öbür tarafa.
Tamam. Çıkalım bakayım.
O lampadan sanma da. Baba! Ay.
Aa, gördüm ben o arabayı.
O arabayı arabada itekleyebilirse arkasına gel.
Ahmet Mete, sen nereden biliyorsun bunları?
Eski zaman oynuyordum da kanal çekmeden ama. Eski zaman bu oyunu çok oynardım. Bu oyunun yeni bir modu gelmişti de ya.
Aa,
Bunun neyse kanal çekseydik.
o araba neymiş? Bakalım.
Hani böyle bloklar koyuyorduk ya, sonra dokunuyorduk, çeviriyorduk.
Hı hı.
İşte o. Hadi bu arabayı iteklesene. Bas baba.
Der misin?
Gidiyor. Videoya bas. O gidelim belki. Neyse bas geç ya. Yine siz de başka zaman yine kanal çekeceğiz. Böyle sola da bilirsiniz yani ne zaman çekeceksiniz diye. Baba buradan olmuş ya.
Ahmet Mete'yi de beğeniyorsanız yorumlarda belirtin. Oyunları kimin oynamasını istiyorsanız lütfen onu belirtin. Bir sonraki videoda oyunları oynasın.
Yani en çok kimin oynamasını seviyorsanız babamın mı benim mi?
Bence Ahmet Mete'nin çok oynamasını istemiyorlar. Hep benim oynamamı istiyorlar.
Hayır.
Tabii tabii.
Yorumlara yazsın kim istiyor?
Evet, bir sonraki yorumları biz okuyacağız. Siz yine yazın Mustafa oynasın diye, Ahmet Mete oynamasın. O gelsin burada babasını izlesin.
Hayır, babamı dinlemeyin.
Tüm oyunları ben oynayacağım.
Hayır.
Evet, tüm oyunları ben oynayacağım.
Baba.
Yorumlara bakacağız artık. Kimi seçecekler?
<laughs> Baba bak şurada lampa var. Baba bak.
Ben bir şey demiyorum.
Dedin duydum beni sesin.
Ne dedin? Abi benim konuştuğumu duydun mu oğlum sen?
Hayır, hareketlerini anladım.
Aa.
Arkadaşlar babamın dediğini sakın yapmayın, benim dediğimi yapın.
Yapın ya, ben babayım ya. Babaların dedikleri olur.
Baba o tarafa gitme. Ben sana lampa göstereceğim.
Ne yapalım biliyor musun? Bu bizim deneme videomuz olsun. Biz bunu yayınlayalım. Ama çok içime sinen bir video olmadı. Ona rağmen yayınlayacağız. Bundan sonraki videolar daha kaliteli olacak arkadaşlar.
Evet. Onu
Şimdilik videoya son verelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beni seçin. Bir sonraki videoda tekrar ben oynayayım.
Hayır, ben oynayayım, ben hiç oynayamıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Babam bana az oynatıyor çünkü.
O zaman kendinize iyi bakın.
Bana da yazık.
Görüşürüz.
Bye bye.